Azerbaycan'a gideceğiz şimdi birlikte. Hocalı katliamında Ermeni çetelerin katlettiği 613 sivil için anma programı düzenliyor. Fatih Avanos haberci arkadaşımız töreni takip ediyor. Fatih.
Bugün Azerbaycan'ın yas günü 26 Şubat 1992'de Karabağ'ın Hocalı kasabasında yaşanan dram, vahşet Azerbaycanlıların akıllarından çıkmıyor. Tam 31 yıl geçti. Hocalı'da 106'sı kadın, 63'ü çocuk, toplamda 613 sivil vahşi bir şekilde katledilmişti. 4000'in üzerinde Azerbaycanlı'dan haber alınamamıştı. İşte Azerbaycan 31 yıldır 26 Şubat'ta Hocalı'da hayatını kaybedenleri anıyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren dün Türkiye'ye bir resmi ziyaret gerçekleştiren Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ilk olarak bu bölgeye geldi. Başkent Bakü'nün Hatay bölgesindeki Hocalı abidesinin önündeyiz. Bu noktayı ziyaret etti. Elinde çelenkle birlikte abideye bu çelengi bıraktı. Elinde karanfil ve hayatını kaybedenleri bu noktada andı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in hemen ardındansa devlet erkanı, kuvvet komutanlıkları, Azerbaycan'ın yine bakanlıkları ve devlet kurumlarının çalışanlarıyla çok sayıda vatandaş sabahın erken saatlerinden itibaren Hocalı abidesine gelmeye, burada hayatını kaybedenleri anmaya devam ediyor. Azerbaycanlı sivil toplum kuruluşları yine bu noktada. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Doçent Doktor Cahit Bağcı da yine bu noktayı ziyaret edenler arasındaydı. Cahit Bağcı, Abdurrahim Karakoç'un Mart 1992'de Karabağ Mektup adlı şiirini bu noktada okudu gazetecilere yaptığı açıklamada ve bugün Türkiye'de yaşanan deprem sonrası Azerbaycan'da yazılan şiirler, duygusal anlar işte bu iki ülkenin duygudaşlığını çok net bir şekilde gösteriyor dedi. Son yüzyılın yaşanan en büyük felaketlerinden, facialarından biriydi dedi Hocalı'da yaşananlar için ve Azerbaycan'ın haklı davasında orada yaşananların sorumlularının ceza alması noktasında da Türkiye'nin her zaman Azerbaycan'ın yanında olacağını ifade etti. Dediğimiz gibi Azerbaycanlı vatandaşlar da ellerinde karanfillerle Hocalı abidesini ziyaret ediyorlar. Türkiye-Azerbaycan bayraklarıyla gelen gazileri görüyorum çok sayıda ve yine bu noktada Azerbaycanlı vatandaşlar 7'den 77'ye bugün gün boyu Hocalı'da hayatını kaybedenler için, orada katledilenler için, onları anmak için, onlara saygılarını göstermek için bu noktayı ziyaret etmeye devam edecek.